Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar hemen de evime gidiyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Emre is pis oynuyor.
Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Yani kamera. Arkadaşlar evet.
Kamerayı ayarladık.
Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar koşa koşa eve gideceğiz arkadaşlar.
Akşam oluyor. Ne evi ya? Aa, orada sandık var, açsana.
Bahar, bahar, hay.
Arkadaşlar bakalım.
The fuck?
Çok kötü şeyler var. Kılıç ancak. Bu modda zorda oynadığımız için arkadaşlar bir kez.
Aynen falan kız.
O yüzden kılıçlar var.
Gel mi kız?
Nereye gidiyorsun?
Yazın ne? Ya tamam ya. Uyusam mı ya? Uyuyayım uyuyayım. Uyuduk artık.
Açık gözüktüğünden arkadaşlar böyle akşamın tam olduğu gözükmüyor.
Aynen.
Ay, açık ekran yaptık.
Ay çiki çikolata.
O ne be?
Çikolata. Abla beni çiki çikolata ver. Abla. Eğer bana çiki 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 çikolata lota vermezsen sana çiki çikolata lotaya dönüştürürüm seni. Şaka yaptım arkadaşlar, bir daha çık. Ama ama kemikçi.
Bu modda en çok ne istiyoruz?
K Ö P E K ya da kurt. Uhu.
Köpek ya da kurt.
Köpek de olabilir ama. Arkadaşlar gidelim sonra.
Köpek iyi, saldıran Mahmut.
Evet.
İşte boş verin.
Gidiyor saldırıyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar.
Nereye geldin Emre?
Malca bir yere kar yer. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Abone olun ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Like atarsanız diğer bölümde parkur modu gelecek.
Parkuru yapacağız. Bazen düşeceğiz böyle. Öğretmen olacak, cezalar verecek.
Acaba
Ama pek belli değil.
hangi ceza verecek? Bu cezayı mı verecek? O ceza çek bilmiyoruz. Arkadaşlar yani ekran biraz küçük olabilir. İşte arkadaşlar
Balkabağı toplasana bir tane zaten.
bir dakika arkadaşlar.
Göstersen kendini arkadaşlara ya.
Merhaba arkadaşlar. Like atın. Like.
Like canavar.
Arkadaşlar like atmazsanız bu canavar bizi kesecek.
Ya öyle yapma ya. Çıkart artık şunu.
Abicim ya.
Gerçekten yani. Gidiyor.
Arkadaşlar mis gibi oldu ya. Bu video çok güzel oldu arkadaşlar. O yüzden like ve yorumlarınızı istiyoruz arkadaşlar yani. Bakalım şöyle yok. Yani bir şey yok gibi gözüküyor. Çünkü elmas arıyorum arkadaşlar sandıkta.
Bazen Herobrine bir şeyler yapabiliyor. Tuzaklar hazırlayabiliyor.
Patlatabiliyor. Ama
Hazineler saklayabiliyor mesela.
hazine sakladı. Bir video çekmedim.
Evet, bir kez ben ve Kuzey bulmuştuk.
Evet ben yoktum. Uyuyordum arkadaşlar. Hep gece çekiyoruz.
Hazineyi buldu yazıyordu arkadaşlar.
Ne yazıyordu?
Hazineyi buldu.
Buldum. Hazineyi buldu, evet. Öyle bir şey yazıyordu.
Sen uyuyordun, nasıl fark edeceksin?
Ben... Ha.
Şöyle eşyalarını da göster.
Herobrine benim arkadaşım da.
Emre bir yani envanterini açsana.
Huh. Şu in...
Kazman yok mu ya? Demirler vardı da o madende. Tek atacak arkadaşlar.
İnek sana kulağına bir şey söyleyeceğim. Bam.
Tek attı.
Arkadaşlar. Pat. Çıkmadı. Sinirlendim. Lan çıkmıyor ki hiç.
Bir kere vursan çıkacak bak.
İki tane. Üç tane. O beş. Hepsini iki tane.
Kask ve ayakkabı yapabiliyorsun. Ama ya kask ya da ayakkabı.
Yani ikisini birden yapamıyoruz.
Nasıl yapalım?
Bak. İkisini birden yapamıyoruz.
Tamam da ben de ya kask ya ayakkabı diyorum.
Yani işte. Arkadaşlar ben gelip gidiyorum. Bu arada elmas mı arasam? Ana burada hiçbir şey yapmamışız ki.
Bilmiyor musun? Zaten bütün köy orada. Bence oraya da köy yapalım. Birlikte yani üç köy olsun. Bir o dört beş köy var. Bir Minecraft yazılı olan bir yeni köy bu.
Gerek yok yok yok. Yok ya. Yok.
Bir de okullu olan.
Hayır, hayır ya, gerek yok.
Yani, yani bir ev yapalım, sonra zaten geri kalanını biz yaparız. Park falan yapmıştık.
Gerek yok.
Ay arkadaşlar o yer çok güzeldi. O yere gitsene ya. Ve park falan.
Dur iki dakika. Oo.
Yine mi en eski yer?
Ama burası şey yeri İrem ya. Creeper'ın şeyi olması lazım burada.
Ha, o yüzden.
Ama, ama olmuyor yani, yok.
Bomba mı yapacaksın?
Yani ne yapabilirim ki?
Creeper da patlıyor yani, bomba çıkarması çok mantıklı.
Ben burada kaldım. Lan! Şuradan ya.
on yedi tane bal kabağını nereye?
Burayı kim patlattı arkadaşlar?
Ya boş ver, alsana. Eve girsene.
Hangi oradaki mi?
Evet.
Ya baktık ya.
Girsene, kapısı var.
Baktık ya oraya.
İçindeki sandığa falan baktın mı?
Baktım ya.
Ne vardı?
Video önce bakmıştım. Burada bir şey yok ya. Arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, bu da sonuna gelmedik. Daha sonra gelmedi ama like atmayı unutmayın ha. Biz like istiyoruz. Ana bu ne lan? Neyse arkadaşlar. Devam bakalım. Burada bir şey var mı?
Sandık. Sandıkta hep hiçbir şey yok.
Tuzak mı hazırlasam ya?
Demir kapılı.
Arkadaşlar diğer video büyük ihtimal troll olacak ya da öğretmene bla bla bir şey olacak.
Yani troll gibi.
Arkadaşlar size ne?
Bir video bitsin. Bir video bitsin.
Evet arkadaşlar. Ben bakalım şöyle. Arkadaşlar size okulu gösterelim mi? Arkadaşlar size okulu göstereceğiz. Bakalım okul neredeymiş. Bize soralım.
Okul daha çok uzakta değil mi?
Nasıl çok uzak değil.
Ha, oradaki okul diyorsun. En eski okulu.
Hı hı.
İki tane.
Hayır. He, nasıl yok.
Evet ya, en eski okul orada değil miydi?
Hatta crafting table. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Motorculuk. Eğer arkadaşlar motorculuğumuz hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Arkadaşlar şurada da e, şey sağ alt köşede zırhın süresi var. Görebiliyorsunuz değil mi?
<clears throat> Arkadaşlar bir modda size göstermemiştik ama e, okulu yapmıştık. Köyleri yapmıştık. Şuradaki köyü gördüğünüz az önce. Onu yapmıştık.
Arkadaşlar bir dakika. Ha, bu bu mod muydu? Bir dakika. Bakalım sandıkta ne var. Uhu, yanmamış.
Cam alsana. Ne yapacaksın camla bu arada?
Ya boşver. Çok hoş.
Yeraltı evi yapmış mıydık bir modda?
Ama arkadaşlar okul. Yer altına bir bakalım. Oo.
Hiçbir şey yok.
Arkadaşlar bakın. Bak arkadaşlar. Öğretmene bir gıcıklık yapacağım.
Neden kapıyı kırıyorsun?
Galiba birazcık hastayım da. Yani öğretmenim buradan gözetmek için bir şey yapacağım. Arkadaşlar bence bu okul değil.
Şeyden biraz da öğretmen gelecek bu arada. Bir de bence çatıdan gir.
Öğretmen gelmeyecek. Öğretmen diğer videoda gelir.
Tamam. Burada da öğretmen var ya, buradaki e, oradaki korkunç öğretmen buraya taşınmış şey. E, Scary Teacher. Hani
Ee, arkadaşlar şuraya bakalım içeri. Kapa şuraya arkadaşlar. Şöyle izleyelim onu. Evet çocuklar. Bugünkü dersimiz matematik. Ay, yarınki dersimiz matematik. Evet, herkes hızlı olsun. Bilemeyen, soruları bilemeyene gebertirim. Allah Allah. Hadi herkes gitsin. Arkadaşlar duydunuz mu ya? Ben de bu okulun öğrencisiyim aslında. Size söylemeyi unuttum ilk başta ama.
öbür okulun öğrencisiydik ama arkadaşlar artık iki okulun öğrencisiyiz.
Evet arkadaşlar.
Çok zor.
Oh düştü.
Ya bence e, öğretmene bir şey yapman lazım.
Arkadaşlar çok yüksekte atlayacağız.
Öğretmene bence bir troll gibi bir şey yap şu an.
Ama yarın arkadaşlar ya. Yarın. Yarın. Yarın sabah bir video daha gelecek. Yarın sabah bak. dokuz ile sekiz arası. Arkadaşlar atladık. Arkadaşlar zırhın süresi minicik kaldı. Onu da harcayacağım. Bakalım zırhımın kırılma süresi nasıl olacak arkadaşlar. Kırılma şeyi atlıyoruz arkadaşlar.
Hepsini koyup atla.
Vay, zıpladı lan. Evet arkadaşlar. Oo, gördün mü? Nasıl kırıldı. Evet arkadaşlar.
Bir daha bir denesene zırh yapıp.
Yanlardan yapacağım. Arkadaşlar öğretmene bağıracağım arkadaşlar camdan.
Böyle camdan girsene böyle.
Camdan kıracağım. Ses çıksın. Hey, ne yerde? Evet arkadaşlar bir video.
Öğrencim.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza like atıp bildirimleri açıp
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar bu videoda burada.